Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Brawl Stars yeni kutu açılımı videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yeni bir çar kastık Mustafa ile beraber ve bugün onun kutularını açacağız. Yanımda yine Mustafa var. Artık e, alıştınız Mustafa'ya. E, ona da buradan bir selam çakarsınız yorumlarda. Kendisi bana çok yardımcı oluyor. E, oyunu falan öğretiyor. Ee, şimdi kutu video açılımını başlangıcını yapalım arkadaşlar. İlk olarak mega kutuyla başlamak istiyorum. Hemen açıyoruz mega kutumuzu. Hop bakıyorum beş çıktı. beşte hiçbir şey çıkmıyordu değil mi Musti?
Yok abi, çıkmıyor.
O zaman hemen hızlı hızlı geçelim. Bundan hiçbir şey çıkmadı bize.
Abi önceki sezonda diğer yani.
Ha.
Önceki sezon var abi yukarıda. Tıkla ona.
Pardon. Şuradan bakalım, bir tane daha mega kutu açmak istiyorum. Bir mega kutuyu da daha açıyoruz. altı. Bundan bir şey çıkacak.
Altı yani.
Bundan bir şey çıkacak. Hadi karakter çıksın.
Kesin bir karakter.
Aha.
Karakter olmasın abi.
Hadi.
Rosa.
Rosa. İyi mi?
Yok abi, o kadar da iyi değil ya.
Üf ya ulan sevinmiştim ya. Neyse mega kutumuzla devam edelim arkadaşlar. Hadi bu mega kutu bize uğurlu gelsin. Bu videoya like atıp abone olanlara gelsin. Aha altı yine.
Bir de altı. Yine bir ender çıkar önce.
Aha ne bu?
Süper, süper ender. Süper ender. Rico.
Rico. İyi mi?
İyi abi iyi.
Güzel.
İyi abi yani Ender'le dururken bunun çıkması.
Tamam gayet güzel. Bir diğer mega kutuyla devam ediyoruz. Aa bundan hiçbir şey çıkmadı. dört çıktı ya. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bir diğer mega kutuyla devam ediyorum. altı. Hadi.
Altı.
Hadi. Hadi.
Böyle bir gizemli bir efsane ver.
Aa bu ne?
Ender verdi yine. El Primo'ya yine Ender.
E, aga be. Olsun. Büyük kutuyla devam edelim. yüz on üç altın. Güç puanları. Hiç, yine hiçbir şey çıkmadı. iki. Bunda da hiçbir şey çıkmadı. Garibanın yüzü gülür mü la chat? Garip, oha. Garibanın yüzü gülür mü arkadaşlar? Gülür mü lan Mustafa?
Dardayım, yalanım yok.
Gülmüyor değil mi?
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası.
Aga be. Kurumuş boğazım efekti verir misin buraya editör? Bakacağız. Bunlardan hiçbir şey çıkmıyor ki zaten değil mi?
Abi çıkar yani, o kadar kutu var. Çıkar illaki.
Hadi bak. Rosa, Rico. Yine hiçbir şey çıkmadı. on altı altın, Shelly, Cole, Rocco. Büyük kutuda devam ediyorum.
Hayda.
İnşallah güzel bir şey çıkacak. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum ama gerçekten inanıyorum. Bizler inandık, siz de inanın arkadaşlar. Bakıyorum bunda da hiçbir şey yok. yirmi üç bakalım bunda bir şey var mı? Tersten gidiyorum bu sefer. Ee, kendime özel totem yaptım ama bir şey çıkmıyor. Neyse deneyeceğiz bir şeyler şansımıza.
Bence bundan çıkar gibi. yüz elli yazdı ya.
yüz elli mi geldi?
Hı, altın.
doksan altın, Edgar, Nita, Poco. Hadi lan oğlum bir şey verin lan bize. Allah Allah. Bize bir şeyler versenize ya. Barley, Rosa, Poco.
Yok abi. Bize bir şey vermeyecek gibi yine.
Arkadaşlar yani bu Ama yani güzel bir şey versin. Ramazan Ramazan sevindirsin bizi ya. Jeton katlayıcı istemiyoruz kardeşim biz. Bize güzel bir şeyler ver. Altın altın bakayım.
seksen altı.
Yok, seksen altından falan hiçbir şey olmaz. Bize böyle bir şey lazım. Böyle bir karakter olur, skill olur, özellik olur.
Hmm.
Ama vermemi.
Abi yok, sadece karakter çıkar şu an.
Aha!
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Uuu. Destansı çıktı.
Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Oy!
Hoppa yavaşça.
Piper çıktı. Sonunda garibanın yüzü güldü lan.
Abi bir de yani savaş savaş kutusundan bir de.
Sonunda garibanın yüzü güldü lan arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Vallahi garibanın yüzü güldü ha. Devam edelim kalan kutularımızdan. Kaldıysa tabi. Ben burada bir tane daha kutumuz var. yirmi dört altın, Rosa, Poco. Allah bereket versin. Güçlendirmeleri Piper'e vereceğim.
Çıkar ya, daha da çıkar.
Piper'e vereceğim. Shelly çıktı. Piper çıksın bari de bir işe yarasın. Tüh. Ha, bir mega kutu.
Abi bence totem yapalım. Bir altı yazar ya.
Musti. Aç dediğin zaman açacağım Musti.
Aç abi.
Açtım kardeşim. Tüh.
Beş yazdı.
Neyse, Piper çıktı en azından. yetmiş iki tane keşke Piper verseydim. Bu ne? Bununla devam edelim. on sekiz altın. Barley, Shelly. Gayet güzel. Büyük kutu. otuz altın.
Bir şey çıkıyor.
Piper. Aha!
Uy, iki tane, iki karakter.
Oo!
Abi yani yok böyle bir şans.
Oo! Oy!
Abi çok nadir olur yani bu. Bayağı şanslıyız şu an.
Allah! De, garibanın yüzü güldü sonunda.
Vallahi.
Ha? Üf lan.
Supercell kıyak geçiyor bize Ramazan'da.
Mega kutu. Aç dediğin zaman Musti senin için açacağız bunu da.
Aç abi.
Açtım kardeşim.
Bir altı yazar.
Tüh, lan ne?
Yine beş abi.
Olsun.
Yok abi, bende iş yok ya.
Olsun. Bir, bir kutudan iki karakter çıkarttık. Güzel. Çok nadir olacak bir şey yaptıysak tertemiz. Bunlar zaten kapalı. Şu anki sezona geri dönüyoruz arkadaşlar. Burada olan kutularımızı açıyoruz. Bundan ne çıkacak? Bundan bir şey çıkmadı.
Bir şey daha.
Bir şey daha verseydi iyiydi ama vermedi. Bundan ne çıkacak? elli altın, Colt, Poco sarmadı. Şunu alalım hemen taşımızı. Büyük kutumuzu açıyoruz. yetmiş sekiz altın, Rosa, El Primo, Piper. Allah bereket versin. Savaş kutusu. Evet. Yine bir şey vermedi. Hadi bize bir, yine bir iki karakter versen. Aa, elli Daryl verdi lan.
Yok. Bir karakter verse yeter ya.
Hadi oğlum. Bir tane de verse kabulüz canım. İki taneyi abarttık zaten. Aç gözlü olduk biraz ama. Oo, bum. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Edgar çıktı. El Primo çıktı. Aa, büyük kutu. O yüz dört altın iyi ha.
yüz on. Abi iyi de altın ne kadar az yazarsa o kadar çıkma olasılığı yüksek.
Bu ne? Niye bu kadar geç sürdü? Bundan iyi bir şey çıkacak bence.
Lan, ulan o kadar da şey yapmıştık ya.
Çıkmadı be.
Allah kahretmesin. Neyse gidip hemen şu ee, neydi bizim oynayacağımız karakterin adı? Piper miydi?
Abi bir de yukarıda da kutular var. Karakter var.
Nerede?
Koy onları da aç istersen.
Nerede? Şunlar mı?
Bak yukarıda abi. Evet. Orada da.
Savaş kutusu. Aç bakalım. Ne çıkacak? on altı altın Carl, Edgar. Allah bereket versin. Jesse'yi açayım mı? Açayım hadi. Oo, boom. Kupa yoluymuş bu Jesse. Al. Tamam. Bunu da bunu Piper'e kullanacağım zaten bütün hepsini. En güçlü Piper alacak. Piper'e yapacağım hepsini. Büyük kutuyu açıyoruz. elli yedi altın. Bull, Edgar, Colt. Güzel. Şunu da alalım. Gold'umuzu. Savaş kutusunu bir tane daha açalım. Biz oha bonus.
Abi jeton çıkıyor ya.
Lan ya. Ulan. Çok heyecanlanmıştım ya. Bu kutumuzdan bunu da alalım. Lan oğlum bunu
Yok abi öyle değil. Sırayla almak lazım.
sırayla istemiyorum belki kardeşim ya. Allah Allah. Niye ben direkt oradan açmak istiyorum. Tamam güç. Hadi hadi hadi. Büyük kutudayız. seksen altı. Güzel. Piper'e gelmesi en azından iyi. Brock. Karakter de güçlü ha. Keskin nişancıymış bak.
Yani
Savaş kutusunu açıyoruz. Hop hop hop. Hiçbir şey çıkmadı.
yine bir şey.
<laughs> O zaman gidelim bari Piper'imizi güçlendirelim de moralimiz yerine gelsin.
Abi sekiz karakter çıkmış yani.
sekiz karakter mi çıkarttık?
Diğer video. Hmm. Abi geri gelsene.
Oo. Geleyim.
Görünür zaten. Bak abi köşede yedi yazması lazım.
Aynen.
Bir daha geri gel abi.
Bir daha geri geleyim.
Bak yedi yazıyor işte. Piper'a dokunduğumuz için gitti onun kırmızısı.
Aynen. Evet bak. Şimdi neyi çıkarttık? Jesse, yeni, Brock, El Primo, e, Rico, Rosa, Ariel, Carl bir de Piper.
Bir de Piper.
Ha, Piper'i geliştirelim bakalım. Yükselt. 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 Tamam üç seviye yaptık. Allah bereket versin. Piper'in keskin nişancı açıda ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir. Süper özelliğiyle yere birkaç bomba bırakıp tamam. Karakteri oynarız biz. Bir de şu hoşuma gitti sanki benim. Bu güzel mi?
Abi güzel bayağı iş. Kendi kendine ulti dolduruyor.
Harbi mi? Bir de bunu oynarız.
Harbi abi.
Bence verimli bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani Musti bence güzeldi.
Yani abi diğer videoya göre bayağı güzeldi.
Değil mi? Diğer videoya göre gayet iyiydi. Güzel şeyler çıkarttık ya. Bir savaş kutusundan iki tane karakter çıkartmak biraz yürek ister. Biraz ister yani. O yüzden bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Ee, video hoşunuza gittiyse yine like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Eğer bir de bir sorum olacak size arkadaşlar. Eğer Ramazan ayı abi zaman zaten geçmiyor, günde iki video at biz izleriz derseniz ben günde iki video da atarım size. Yani ondan yana hiç şüpheniz olmasın. Bir öğlen atarım, bir iftara doğru atarım. Eğer izlemek isterseniz, yani çok sıkılırız derseniz günde bir videoyla her gün video devam ederiz. Ee, bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Mustafa yine teşekkür ediyorum geldiğin için canım. Ee, bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle arkadaşlar. Sizleri öpüyorum çok. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou.